Attım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arkasından hemen ticaret kamyonu, ticaret kamyonu ne ya? Ticaret merkezi almaya döndük. Turan alıyor. Biz de şu an ona destek atacağız. Yani şu an atıldı destekleri zaten içinde. Biri saldırırsa diye. O yazılana bakacağım sonra. O özel mesaj zaten. Birazcık böyle dün sürtüşmeler yaşandı da ittifakta. Tıp tıs tıp tıs.
Ne sürtüşmesi? Açığa çıkaran.
Ne? Şimdi burada olmaz, sana anlatırım ben. Her ittifakta Türklerin bildiğin standart kapışmaları yani.
Oluyor. Benim oynadığım oyunda da var.
Vallahi hiçbir şey olmadan galiba tertemiz alacağız burayı gibi.
Ah, açtı yaz.
Yani şu an bayasını aldık.
Guk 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 diye ötüyor ya bir kumrular.
Atabiliyoruz mu lan içerideki takviyeleri? Yo, Turan'ın içindekileri atamıyoruz ki. Tipler, kavgalar, atışmalar hayranım bizim ittifaktaki ya. Normalde bu dizilim yanlış bir dizilim yine. Ayaz'ın buraya girmesi lazım. Şu araya. Bunun biraz daha buraya kayması lazım. Ve araları boşluk bırakmamız lazım. Ki biri Turan'a saldırırsa saldırmasın diye. Çünkü adam buraya koyacak. Mesela ışınlanmayı şöyle göstereyim. Adam mesela buraya koyacak. Ya da ne bileyim buraya koyacak. Direkt buradan çaprazdan Turan'a saldıracak. Ama sen bunu şöyle koyarsan
Hı.
Adam nereye ışınlanmak zorunda kalır? Bak 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bizim oyunumuz 3'e 3 toplam 9 kareden oluşuyor. Ben bunu buraya koyduğum adam buraya koymak zorunda kalacak. Şimdi buradan buraya gelmek mi? Buradan buraya gelmek mi? Ya da buradan buraya gelmek mi? Ama buradakiler şöyle koysalar zaten buraya kimse giremeyecek. 2 kare. 2 karon. Şöyle 1, 2.
E yani.
Tık. Sonra bunun arkasına koyan dibine değil de şimdi bu burada olacağı için bunun arkasına koyan da şuraya koyduğu anda şöyle saldıracak adam mecburi bir şekilde buraya koymak zorunda kalacak. Yani bu sezon 2'deki için arkadaşlar için de söylüyorum. Bak fırınınızı savunurken bu dizilimler önemli. Arada boşluklu dizilin. Böyle ip gibi dip dibe gireceğim diye uğraşmayın. Hani saldırıda patates olursunuz direkt. Çünkü adam direkt buraya konacak.
Annem kime konuş?
Ha?
Geliyorum bizi çaldı.
Tamam. O yüzden koyduğunuz dizilimlere dikkat edin. Hani evet ben de şu an bu şekilde koydum ama sadece benim o şekilde koymam burada hiçbir şey fayda etmeyecek. O yüzden bak bu bilgi kolay kolay söylemezler hani şey olduğu için. Dizilimlerinizi yaparken hele ki kış sezonunda fırınınızı korurken ikinci sezondan bahsediyorum arkadaşlar. Diziliminizi şu şekilde. 2 karon. Zaten adam buraya girerse kontamine. Buraya girerse kontamine. O yüzden 2 karon. 1, 2. Sonra buraya. Bir sonraki koyacak olan kişi şurada bittiği için 1, 2. Buraya koyduğu an ortaya kimse giremez. Sonra bir sonraki de buraya koyduğu anda en yakın adam buraya koyup saldırmak zorunda kalır. Ya bu bir taktiksel savaştır. Ve fırını kurmadan önce etrafınızdaki bunları silerseniz, kaldırırsanız eğer bu tarz şeyleri buralara da kurulursunuz ve geniş bir açıyı alırsınız. Sezon 2'de biz öyle bir kurulmuştuk ki yani fırın burası, en yakın adam buraya girebiliyordu. Düşünün bak şu karo, şu yuvarlak karo komple bizim dağılımımızdı. Hatta dışarıda taşıyorduk yani. Mouse'u görüyorsunuzdur zaten. Şöyle getiriyorduk. Adamlar mecburi bir şekilde buraya kuruluyordu. Buradan buraya saldırana kadar iş bitiyor. Tabii füze yemezseniz. Onu da liderlerinizle ve sunucunuzun liderleriyle, en güçlülerle anlaşıp size savunma atacak. Mesela o adam füzeyi koyduğu anda sizin müttefikiniz gelecek, o füzeyi etkisizleştirdiği anda geçmiş olsun. Oyun direkt bitiyor. Bunlar ufak çıtır böyle bilgiler. Bunu her yerde bulamazsınız yani.
Şu an sürenin bitmesini bekliyoruz almak için. Zaten kimse gelmedi. Gelmeyecek de. Bu şekilde burayı tertemiz bitirmiş olacağız. Dediğim gibi sezon 3'te bu şekilde ticaret merkezlerini alıyorsunuz. Artı bu ticaret merkezinde de belli bir süre sonra bunlar açılıyor. Artık hızlı olabilirseniz alabiliyorsunuz yani. Yani çok değil çünkü. Bunu artıyorum 5 kişi alacak. İşte bunu 2 kişi alacak. Bunu 1 kişi alacak. Bunu aynı şekilde 2 kişi alacak. Yani toplam çok değil. Hatta aynı kişi 2-3 tanesini bile alabilir. O yüzden dediğim gibi bunlar biraz hızlı olanın kazandığı. Çünkü biz hariç başka ittifaklarda alabiliyor. Bireysellerini aldık. Başarılar. Bu sezon sonunda buna 5 milyon vururum ben. Şeyle beraber. Aslı şunlar çok iyiymiş ya. Hem derebeyi veriyor hem şey veriyor. Bunlar harbi iyiymiş o konuda. Bu şekilde savunma attığınızda arkadaşlar normalde Turan'ı savunacak için Turan ordusunu gönderdiği için ikinci, üçüncü ordusu kalede. Normalde işte 4 Hemet, Adam ve Vulkan'ın destek atmaması lazım. Yani işte Nijo satacak, Sattar atacak. Bizde Dexter güçlü, Ark yani Ark atacak. Üzerine Jack atacak. Bunlar destek atacak ki adam saldırdığında yakamasın Turan'ı kolay kolay. Zaten hani 60-65 milyon savaş gücü geldiğinde o 45 milyonları zaten çerez niyetine yer de. Bizim amacımız ondan öncesi sonuçta. Benimki evliyalık gitti herhalde.
Çok az 3 dakikası kaldı zaten. Tertemiz burası bitmiş oldu. Önde mason mu gidiyor? Ben yanlış mı gördüm? Kimin bu?
Geldim.
Arkadaş yapmayın ya. Ne olmuş Mine?
Hangisini yolladın sen bana?
Nasıl yani?
Bir uğur böcekli bir kalpli var.
Normalde sadece Uğur Böcekli'yi gönderecektim. Sonra orada kalpliği de görünce o kalpli senin doğum gününe özel olsun istedim. Ama yani ikisi de ya.
Üzerinde love yazıyor.
İşte ikisi de yarı yarıya iyi yani bir şekilde yersiniz dedim yani. <laughs> Anne ne dedi?
Ebe çocuk diyor. <laughs> Ne dedi?
<laughs>
Niye göndermiş diyor. Ben şimdi babana ne diyeceğim diyor. Babam nerede ya?
Ne Mine'nin canı çekmiş almış işte.
Dur. Ha.
2 dakikası kaldı buranın. Ne güzel değil mi öyle? Güçlü olunca kimse saldırmıyor da Mine. Oturuyorsun orada bekliyorsun. Kendime beğeni atamıyor muyum ya? Bu da senin Cody gibi ha. Oynuyor oynuyor yoruluyor ondan sonra yatıyor Mine hemen. Bak o. Bir de göbeğini kaşıyor. Ne? Schillinger ne yapıyor lan? Destek atıyor çekiyor. <laughs> Birinin askerler ne güzel gidiyor baksana. Lay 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 lay. Bu dünya boss'una da arkadaşlar bununla vurabiliyorsunuz. Çok limitte kaldığınız kısımlarda vurun. Yani sonuçta değerli. Atıyorum. Öyle bir gelelim şuraya.
Başarı. Şimdi ben vurmuşumdur 4.7 milyon. Sarı asker artı gözcüyle 5 milyon bununla vurabiliyorsam vurun. Ben şu an denemedim. Ben sezonun sonuna doğru saklıyorum. Sonunda tamamen vurabildiğinin maksimumlarını vuracağım zaten. Çünkü biraz daha güçlensin onlar da. Yiyor mu Mine?
Kendim aldım.
Hangisini?
Kalpli.
O frambuazlıymış işte.
Full mü?
Bilmiyorum, frambuazlı diyordu. Küçük mü bari?
Üzerindeki lavını yedim. Vallahi küçük duruyor da bu doyurur hocam bu diye. <chuckles> <chuckles> Küçük olduğuna aldanma onun.
<laughs> Emin olamadım çünkü.
Şuna bak.
Uğur böceği peki senin bana aldığın kadar mıydı?
O küçük. Benim aldığım daha büyük.
He.
Tepesini yedim biraz açıklık var. Süsü vardı. Love diye yazıyor.
<laughs> Tepesini yedim biraz. <laughs> Ya, yam yam ya.
Tepesini ye. <chuckles> Teşekkür ederim.
Çok da küçük değilmiş gene.
Küçük değil canım bu büyük. Koca çık. Çık şu pastanın yanından. Çık.
Evet arkadaşlar, ticaret merkezini almış olduk.
Ye.
Artık burası da bize ait. 5 seviye oldu. 4 seviyeyi bıraktık. 5 seviyeye geçtik. Daha önceki köylerinizi terk etmeden bu köyleri alamıyorsunuz. Onu da tekrardan söyleyeyim. Zaten bunları artık biliyorsunuzdur sezon 1-2'yi oynayanlar. Terk etmeden hiçbir şekilde bunları alamıyorsunuz zaten. Eskisini terk ediyorsunuz. Belli bir saat sonrasında yeni köylerinize saldırıyorsunuz. Bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.